Emeviler yıkılması bir ayaklanma süreciyle yaşanacaktır. Horasan'da Ebu Müslim adlı bir Türk'ün çıkardığı isyan İran ve Irak'a yayılacak. Hazreti Muhammed'in amcası Abbas'ın soyundan gelenler bu isyana katılacak. Ebu'l Abbas Abdullah Ebu Müslim tarafından halife ilan edilecek ve Emevi halifesi olan 2. Mervan'ın öldürülmesiyle beraber Emevi devleti tarihe karışacaktır. Emevilerde kültür ve medeniyete baktığımızda Emeviler döneminde yönetim, ekonomi, kültür, sanat ve bilim alanında önemli ilerlemeler kaydedilecek. Bu dönemde ülke toprakları eyaletlere ayrılanacak. Muaviye tarafından ilk muhafız birliği kurulacak. Halife Abdülmelik döneminde ilk özgün Arap parası bastırılacak. Altından basılan sikkelere dinar, gümüş paralara da dirhem adı verilecektir. Yine bu dönemde Abdülmelik zamanında Arapça devletin resmi dili ilan edilecektir ki bu aynı zamanda soru köküdür. Arapçanın yaygınlaşması sonucunu da beraberinde getirecektir. Yine buradan bir tespit yapıyoruz. Üzeri Arapça yazılı paranın basılması ya da Arapçanın resmi devlet dili ilan edilmesi Arap milliyetçiliği ile ilgilidir. Yine bu dönemde İslam mimarisi Avrupa mimarisi ile yarışabilecek düzeye ulaşacak. Bu dönemde Şam'da Emeviye Camii, Mısır'da Amr İbnül As Camii, Kayravan'da Seydi Ulube Camii inşa edilen önemli mimari eserler içinde yer alacaktır. Önümüzde örnek bir soru var. Emeviler dönemiyle ilgili olarak diyor. Birincide verilen gelişme, ikincide verilene neden olduğu söylenemez diye soruyor. Kadik Savaşı'nın kazanılması, İslamiyet'in Avrupa'da yayılmaya başlanması. Doğru, Vizigotlarla Kadik Savaşı İspanya'nın, Avrupa'nın fethini başlatmıştı. Mevali siyasetinin izlenmesi, Şuubiye akımının doğması. Evet, az önce tanımlamıştık. Şuubiye akımı mevali politikasına karşı olarak ortaya çıkan akımdı. Kerbela olayının yaşanması, İslam dünyasında ilk ayrılıkların ortaya çıkması olmaz. İslam dünyasında ilk ayrılıklar Hazreti Ali döneminden itibaren ortaya çıkmıştı. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği. Diğerlerine de bakıyoruz. Muaviye'nin Yezid'i veliaht ilan etmesi, halifeliğin saltanata dönüşmesi doğru. Kuzey Afrika'nın fethinin tamamlanması, Berberilerin İslamiyet'i kabulünü hızlandırması. Evet, Berberiler Kuzey Afrika halkı. Dolayısıyla Afrika'nın fethiyle Berberilerin İslamiyet'e geçişi hız kazanacak. Söylenemezi aradığımız için sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği.